Merhabalar. Bir önceki kripto analizinin üstünden çok zaman geçmese de seviyeler hızlıca değişti ve söylediğimiz yukarı bantlara hızlıca gelindi. Gelin bu analizde de özellikle Bitcoin çerçevesindeki majör altcoin'lere bakalım ve onunla birlikte pivot bölge neresidir? Hangi kanallarda çıkabilir ya da ikinci oyun planlarımız hangi kanallardan sonra aşağı bekleriz, detaylıca yorumlayalım. Her zaman olduğu gibi analize başlamadan önce bir tane hatırlatmam olacak. Arkadaşlar, Nisan sınıf kayıtlarımız devam ediyor. Şu anda sınıfta 22 kişi kontenjan kaldı. Neredeyse sınıfın yarısı doldu. Sen de trader olmak istiyorsan, derslerimle ilgileniyorsan ayrıntılı bilgi videonun açıklama kısmında. İlk önce yasal uyarı, sonrasında analize başlayalım.
Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzun risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.
Bitcoin tarihi tepesi civarlarında. Asıl soru şu: tarihi tepeyi geçip yukarılara doğru gidecek mi? Yoksa burası bir önceki tepe gibi sınır bölgesi olacak mı? Gelin grafikte bu sorunun cevabını bulalım. Şimdi doğrudan ekrana geçiyoruz. Arkadaşlar, kahin bize 63.000'den hedefim yukarı demiş. Demek ki o civarlarda bir kanal değişimi olmuş. 64.400, 65.500 olarak yukarıya tepeyi göstermiş. Ve stop loss'um da 62.000 demiş. Zaten en son destek tepkisi de büyük destek tepkisi 56.000 üzerinde. Neredeyse 57.000. Grafiği açalım. Grafik üzerinde bakalım. Grafiği açtığımda şimdi kahini bilerek gösterdim. Gann tayfını tıklıyorum. Haftalıkta bakıyorum. Haftalıkta baktığımda tarihi tepeye bakın arkadaşlar. Spike'lara, mum fitillerine bakın. Spike'ların hemen üstünde 68.000'de, 68.000 civarında. Şimdi Gann tayfı daha böyle garantici olduğu için düşüş akımının olabileceği yer aşağıda tamamen 63.000'in içerisine girdiğinde. Demiş ki bak demiş, buranın üstünde bir pozisyon kapatıyorsun 63.000'de. Buranın üstünde de kapattığın için daha önce şu bölge var. Bölge değişimi olabilir. Yukarılara doğru gider. Zaten şöyle bakayım.
Hedefler 65.000, buraya geldik. 66.000 zaten hedefler alınmış. Grafikte şöyle baktığımda arkadaşlar zaten çok tarihi tepede. Bundan sonra teknik olarak yorumlayacağım bir şey yok bu grafik içerisinde. Ama altcoin'lerde daha fazla yorumlayacağım bölge var. Bu bizi Bitcoin'in çıkıp çıkmayacağını da gösterir. Çünkü Bitcoin hep bu dikdörtgen içerisinde sıkıştı. Şimdi burada en tepe burası. Bak tarihi tepe de burası. Geçmişimde başka bir bölge olmadığı için yorumlayamıyorum. Şunu söyleyebilirim. Derim ki Gann tayfı sınırlarına geldi. 63.900 aşağısında kapattı. Tepe olabilir. Ya da daha garantici olarak şunu söylerim sadece bu grafik üzerinde. Derim ki şuranın aşağısında kapattı. 56.800'ün aşağısında kapattı. O zaman buradaki tüm tepe ve mum kapanışlarının da aşağısında kapattığı için artık tepe oluştu. 56.000'den sonra düşüş akımı başladı. Zaten buraya bakın 56.900. Buradaki tepenin oluştuğu yerde 56.000 destek tepkisi. Yani buranın aşağısında kapatırsa o zaman tepe oluştu, düşüş akımı başlar deriz. Daha böyle ucundan görmek istersek risk, satış riskini alacağımız bölge daha doğrusu. Satacağım dediğim bölge 63.900 aşağısında kapattığında olur. Hiçbir türlü 63.900'ün aşağısında kapatmadıkça ben yukarı hedeflerimden vazgeçmem. O yüzden 63.000 burada sınır çizgim. Yani bu kadar şeyi kaldırıyoruz. Buranın aşağısında kapatırsa artık tepe oluşabilir. Tepe oluştu. Yatırımlarım varsa burada kapatırım ya da buranın aşağısında 56.000 aşağısında kapatırsa o zaman tepe oluştu. Yeni bir düşüş akımı başladı. Yani tam böyle çıkacak mı düşecek mi tam orta çizgi üzerindeyiz. Peki ben bunu bu çerçevede Bitcoin'de ancak bu kadar görebilirim. Şimdi daha detaylı altcoin'ler altında, özellikle majör altcoin'ler içerisinde bir bakalım. Ethereum'da Bitcoin gibi hızlıca çıktı. Ama Ethereum'da daha üst bantlarda olduğu için geçmişinde daha üst Gann tayfı ve kanal direnç destek noktalarını görebiliyoruz. Gelin ekranda detaylıca bakalım. Gann tayfını tıkladım. Evet, şimdi haftalığa gel. Şu bölgeler olduğu için hani bu kadarını göremiyoruz. Bu bölgeler olduğu için ve şuradaki bakın direnç 27 Aralık 2021, neredeyse bir yıl, 1 yıl 2 ay öncesi direnç destek dönüşüm bölgesi. O zaman burayı görmem yeterli ki buralarda düşmüş. Bu arkadaş haftalıkta ki bugün 6 Mart çarşamba. Bu arkadaş haftayı burada kapatırsa şunu söyleyebilir miyim? Bu yukarılara doğru gider. Sınır bölgemi çiziyorum. Aynı Forex'te yaptığım gibi.
Sınır bölgem burası. Bu bölgenin üstünde kapattığında ilk duraksayacağı yer 4182 dolar. Bakın hedefler de bayağı yukarıda. 4500 dolar. Hangi bölgem? 3800 doları haftalık mumu kapatırsa bugün çarşamba. Yani pazar gününü kapatıp pazartesiyi de burada açarsa bu enstrüman yukarıya doğru gidecektir. Burada yukarı defteri çok daha net görüyorum. Şimdi ters düşünelim. Bu burayı kapattığında, çıkmaya devam ettiğinde Bitcoin'de çıkışına devam eder mi? Evet. Bitcoin'de çıkışına devam eder arkadaşlar. Peki düşecekse? Düşecekse de en kilit bölgem 3755. İşlem yapmayacağım bölge 3780 ile 3755 bölgesi arkadaşlar. Bu bölgenin aşağısında kapatırsa ki öncesindeki dönüşüm ve spike'la aşağı doğru iniş 500 dolarlık bir fark ve üstü. Yani önemli pivot bölgemiz buradaki sarı çizgi. Üstünde kalırsa çıkış, altında kalırsa bölgeleri göstereyim. Çünkü çok hızlı ilerliyor. Şu bölgeyle şu bölge arasında ve hemen kapatayım ve burayı boyayayım. Evet, o zaman hem yukarıyı hem aşağıya konuştuk. Bakın duraksadığı yere bakın. Destek yapıp çıkmış. O zaman düşecekse ilk duraksayacağı yer burası. Zaten kanalın sıkışma bandından da çok belli. Tamam, yukarıya konuştum, aşağı konuştum. Geçelim bir sonraki enstrümana. XRP yine yavaş yavaş bir adım yukarı, iki adım aşağı, iki adım yukarı, bir adım sağa sola gitmeye devam etmiş. Aslında aynı bandında ilerlemiş. Gelin detaylıca güncel kanallarına bakalım. Gann tayfayı hesaplattırdım. Hesaplattıktan sonra bakın yukarıda sıkıştığı band, aşağıda sıkıştığı band, hiçbir şey çizmeme gerek yok. Tüm bölgeler çok simetrik, çok güzel. Sıkıştığı kanal çok simetrik. Gerçi bir öncekine de çok benziyor bu arada. Çok güzel. Doğrudan hiç yorumlamaya bile gerek kalmadan aynı bölgeleri alıyorum ve sıkışmış bantları kapatacağım. Çok güzel. Bakın kanal geçişleri vesaire muhteşem çizmiş. Aldım, daha da sadeleştirmek adına şu kanalın hemen içlerine dar olan yerleri boyayacağım. Aldım, bu bölgeyi boyadım. Destek tepkisi. Hatta şu bölgede hani çok böyle trader değilim. Kanallara hakim değilim. Çok bölgeleri göremiyorum. Nereden girsem, nereden çıksam şu bölgeler fena değil. Bu bölgeler fena değil. Bakın dönüşüm bölgesi, sıkıştığı yer, yukarıda sıkıştığı bölge. Bu bölgelerin aşağısında ve yukarısındaki band açılışlarında çok daha kolay işlemler yapılabilir.
Şimdi bazı programlarda hatırlatıyorum. Aslında burada şu anda haftalık olarak bölgeleri göstermeye çalışıyorum. Aslında bunun dışında saatlik olarak Crystal Box ile Crystal Box'ın yanı sıra haftalık TP bölgeleriyle bölgelere doğru, yani saatlik tepkilere doğru da analiz yapıyorum ama burada haftalık ve orta 3 günlük 5 günlük analiz yapmaya çalıştığım için sadece bölgeyi gösteriyorum. Ve bu bölgeler aşağısındaki seans mumları, işte ABD açılışları özellikle coinler için çok daha hızlı oluyor. Onlara doğru bakarak işlemlere ilerleyebiliriz. O zaman geçelim bir sonraki analize. Solana da çıkmaya devam etti ama bir Ethereum kadar, bir Bitcoin kadar hızlıca yukarı çıkmadı ve geçmişinde de daha yukarıdaki bantlar vardı. O yüzden bunun da yukarı bölgelerini çok daha net yorumlayabiliriz. Buradan grafiğe geçelim. Gann tayfını tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi bir yukarı bir aşağıya günlük mumda. Destek tepkisi üzerinde oturmuş. Şimdi geçmişini okuyalım biraz. Geçmişini okuduğumda aslında burası düşüşteki son durak noktası. Eğer çıkarsa 130 birden 200'leri görebilir. Yani eğer geçmiş hareketinin aynısını yaparsa, çıkış dalgası devam ederse o zaman 130 dolardan birdenbire 190 dolarlara kadar görebilir. Kilit bölgemiz diyor ki bana, hemen açalım şurayı. Kilit bölgen şurası. Yatay çizgilerle ilk önce belirleyeyim. Sonrasında içini boyayacağım. Daha keskin oluyor böyle. Evet. Sonrasında burası da hep ara direnç noktası olmuş. Ve asıl duraksayacağımız bölge bu bölge 147 dolar. Aşağı giderse 117 doların aşağısında kalması gerekir ki sıkıştığı kanal bu bölge üzerinde. Gann tayfını kaldırdığımda bölgelere doğru ilerlediğimde ve yakın bölgeleri, bu bölgeleri kapattığımda bir burası, iki burası, bu bölgenin aşağısında kalmadan, yani 119, 118'in aşağısında kalmadan sattım satacağım diyemem. Çünkü bu bölgenin aşağısında kaldıktan sonra artık düşüş emaresi gösterecek. Yoksa tepe oluştu diyemeyiz. Nedeni hemen göstereyim bundan dolayı. Yani geçmişindeki hareket birebir tekrar etmiş. O yüzden 116'nın aşağısında kapatmadan düşmez. Kapatırsa da ilk duraksayacağı yer 104 olur. 119'un üstünde kaldıkça da tepe 147 olacak. Ara duraksayacağı bölgede şu anda bakın çizgide ara duraksayacağı bölgeye bakın. Mumlara bakın. Yan yana halay çekmiş, duraksamış, yataylaşıyor. Ya yukarıya 147'ye tam vuracak ya burada gelecek, duraksayacak. En son düşeceği yer burası olacak. Yine Solana'da da ana bölgeleri gösterdim. Geçelim bir sonraki enstrümana. Geldik en sevdiğim enstrümana. En sona sakladım. avax. Arkadaşlar avax da tarihi tepesini görmedi. Hatta yakın tarihi tepesini görmedi. Ama o da bir miktar çıkışı gördükten sonra düzeltme akımı içerisinde oldu. Gelin detaylıca bölgelerine doğru ilerleyelim. Şimdi günlükten baktığımızda 24 Aralık'taki yakın tarihi tepesiydi. Geçmişine baktığımızda 140 dolar. O yüzden daha fazla bilgi var elimizde ve buranın ilk dönüşüm noktası şu bölge arkadaşlar. Şu bölge buranın ilk dönüşüm noktası. 38 doların üstünde kalırsa çıkış akımı devam edecek. Geçmiş kanalına bakalım. Bakın 38 doların sıkıştığı yer. 3 sene öncesini hesaplayarak yapmış. 38 doların sıkıştığı kanal. 8 Şubat 2021 direnç, direnç, direnç ve 8 Şubat 2021'deki direnci almış, bugünle birleştirmiş. Aynı benzer hareket olabilir demiş ve günlüğe gelelim. Günlüğe geldiğimizde bu yüzden her çizdiği çizgini bir önem veriyorum, saygı duyuyorum ve onun ne demek istediğini anlamaya çalışıyorum. Yani üstünde kalırsa çıkar, geçmişindeki hareketi yorumladığımızda, altında kalırsa 36 doların altında kalırsa da düşüş akımı başlar. Böyle haftalık bizi idare edecek seviyede 28 dolar sıkıştığı kanal olur ya da 28 dolardan da tekrar yukarı çıkar. Yukarı kanalda ise ne olur arkadaşlar? Yukarı kanalda ise en tepemiz 57'ler olabilir. 57 dolarlar var. Hemen üst tepe şurasını gösteriyor ama ya tepeyi yeniler ya da 57 dolara kadar gider ya da şurada da bir seviye varmış. Bu seviyeler bir sonraki Gann tayfı pembe noktaları olabilecek seviyeler. Şöyle burayı da açtığımda artık her şey ayan beyan gözümün önünde. Röntgenini çektik ve Gann tayfını kaldırdım. Böylelikle sıkışma bölgesi düşerse bu bölge ama 36 doların aşağısında kapatmadığı müddetçe satmıyorum. 38 dolar her destek tepkisi alış fırsatı ki bugün içerisinde gerçekleşmiş ve 38 dolara değer değmez çıkış başlamış. İlk duraksayacağımız bölge 43.27. 3 ay önceki tarihi tepemiz 48'ler gelebileceği haftalık analizimizde en azından söyleyebileceğimiz bölgeler arasında. Bu haftalık analiz bu kadardı. Gelin videoyu kapatalım. Evet, bu haftanın haftalık analizi de bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda konuşalım. Eğer yorumlar ve beğeniler fazla olursa kahin işlemleri daha fazla göstereceğim bu analizlerde. Çünkü doğrusal hareketler olduğu için, Forex'teki çok kanallı hareketler olmadığı için kahin işlemlerinin çıkma olasılığı çok daha yüksek. Sizinle de paylaşacağım ama aşağıda yorumları bekliyorum. Hocam bekliyoruz, isteriz. Analizler güzel, şunları yaparsak daha güzel olur gibi eleştirileri de açayım. Yorumlarda sohbet edebiliriz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.